Aylık 250 dolarla 4000 dolar arası bir gelir. Yıllık ise 3000 dolarla 47.900 dolar arası bir gelir. Peki biz bu gelirleri neden elde etmeyelim? Neden ana gelir kaynağımız haline getirmeyelim? Artık sizler de bu kanalın yaptığı videoların aynısını yapacaksınız. Sizler de kazanacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin, birazdan anlatacağım. Ancak videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca Web Ustası Telegram kanalımızı yeniden aktifleştirdik. Dileyenler açıklamalar kısmındaki Telegram kanalına katılabilir ve bizlerin paylaştığı altın niteliğinde bilgileri Telegram kanalımızdan edinebilir. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar, yöntemimizin ilk ayağı için Google Bard'ı ziyaret ediyoruz. Google Bard'a şunu yazacağız arkadaşlar. Birikim yapmakla ilgili hazırladığım whiteboard animasyon için motivasyon içeriği yazar mısın diyeceğiz ve bu promptu Google Bard'a göndereceğiz. Şimdi bir süre beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, sonuçlar geldi. Gördüğünüz üzere Google Bard başlangıç, ilk motivasyon, ikinci motivasyon, üçüncü motivasyon gibi bir kompozisyon ayırırcasına metnimi verdi dostlar. Şimdi bu bir köşede dursun arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız videonun konusu hem bu yazıdan ilham almak üzerine hem de bu yazıyı yapay zekaya okutmak üzerine. Şimdi Canva'ya geliyorum arkadaşlar. Burası bu şekilde beklesin. Tasarım oluşturun dedim. YouTube videosu bölümü dedim. Arkadaşlar, sizlerin yıllardır aradığı ancak uçuk fiyatlarda bulduğu bir video tekniğini Canva'da buldum. Hemen Canva'ya bir başlık ekleyin diyoruz. Bunu üst tarafa ekledim arkadaşlar. Buraya birikim hedefi yazıyorum. Şimdi yazı tipini değiştiriyorum. Yazı tipimiz şuradaki arkadaşlar, yani Gagalin yazan, buna tıkladım ve bu metni çevirdim. Aslında YouTube'da sürekli takipte olan arkadaşlar bu yazı fontundan dahi ne yapacağımızı tahmin etmişlerdir. Başlığımızı attık. Birikim hedefi dedik. Şimdi bileşenler bölümüne geliyoruz ve buraya Writing Man yazdım. Bu arada sizler çeşitlendireceksiniz arkadaşlar. Benim yaptığımla sınırlı kalmayacaksınız. Biliyorsunuz ben videoda fikir veriyorum. Daha sonra geliştirmesi size ait. Yani benim yaptığım videoyla aynı videoyu yapmayın. Şimdi yazı yazan bir adam ekledim. Hemen böyle sağ kısma aldım arkadaşlar. Biraz böyle ortalayalım. Daha güzel olur. Birikim hedefini biraz üste alalım. Bu karakterimizi de biraz daha aşağı alabiliriz. Şimdi bu karakterime bir balon ekleyeceğim. Konuşma balonu. Bileşenler bölümüne konuşma balonu yazdım. Buradan bu tahtaya uygun bir konuşma balonunu seçiyorum arkadaşlar. Örneğin benim için bu uygundur. Hemen şu şekilde karakterimin üstüne getirdim Döndür dedim ve yatay olarak döndürdüm. Biraz da karakterime yaklaştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu balonun içine tekrardan birikimle ilgili bir bileşen ekleyeceğim. Ne yapıyorum? Sketch para yazdım. Görseller bölümünden hemen bu ilk görseli çalışma sayfama ekledim. Biraz küçültüp hemen balonumun içine ekledim arkadaşlar. Şimdi sol kısma bazı yazılar yazacağım. Motivasyonel bir video yapacaktık. Birikimle ilgili olacaktı. Dolayısıyla ne yapacağım? Hemen bu metinden esinlenerek çalışma alanımın sol kısmına bazı başlıklar ekleyeceğim. Metin dedim. Hatta şöyle yapalım. Yukarıdaki metni kopyalayalım. Biraz küçültelim. Birikim hedefiyle ilgili ne diyebiliriz? Hemen Google Bard'a gelelim. Para biriktirmek, biraz da küçültelim. Ardından tekrar Google Bard'a geldim. Finansal özgürlüğe kavuşmak diyelim. Bir alta gelelim. Tekrar Google Bard'a gelelim. Hayallerinizi gerçekleştirmek diyelim. Şimdi bu metni biraz düzenlemem gerekecek. Hemen böyle sola doğru yaslıyorum arkadaşlar. Şimdi aslında yapmak istediğim videonun ilk ayağı hazır sayılır arkadaşlar. Hatta ne yapalım? Birikim hedefini tekrar kopyalayıp birazcık böyle aşağıya alıp başarı diyelim. Ne olsun? Burada birikim hedefimizi belirlemiş olalım. Ardından birikim hedefinden sonra neler yapacağımızı buraya eklemiş olalım. Ardından başarıya ulaşmış olalım. Hemen oraya bir ok ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir ok uygundur. Bunu birazcık şöyle alalım ve siyah yapalım. Çevirelim. Birazcık küçültelim. Ardından tekrar kopyalayalım. Şu şekilde ortalayalım arkadaşlar ve birazcık döndürerek böyle bir görüntü sağlayalım. Şimdi ne yaptık? Örnek olarak bir başlık belirledik. Birikim hedefi. Ardından birikim hedefini nasıl gerçekleştirebileceğimizle ilgili örnek bir alt başlıklar oluşturduk. Ardından bu başlıklardan sonra başarıya kavuşmuş olduk. Bu tamamen örnektir arkadaşlar. Sağ kısmımızda da bir karakter ve birikim hedefiyle ilgili planları canlandırıyor. Bu birinci sayfamızda arkadaşlar. Şimdi ikinci sayfamıza geçelim. Google Bard'a bakalım. İlk motivasyon cümlemde ev, araba, emeklilik planı gibi sözcükleri vurguluyor arkadaşlar. Ne yapacağım? İkinci sayfama ev, sketch yazdım. Başka ne vardı? Araba vardı arkadaşlar. Hemen şurayı değiştiriyorum. Araba, sketch yazdım. Ve yine buraya örnek olarak emeklilik planıyla ilgili bir görsel ekleyeceğim arkadaşlar. Açıklayıcı metinleri yazalım. Ev diyelim. Yazı tipimizi Gagalin olarak değiştirelim. Şuraya araba yazalım. Yine bu metni kopyalayıp aşağıya alıp buraya da emeklilik planı yazalım. Evet, yine ikinci sayfamızda birikim hedefimizin devamı olarak neler yapabileceğimizle ilgili açıklama yaptık arkadaşlar. Burası motivasyonun ilk bölümüydü arkadaşlar. Bu sayfada da yine birikimle neler yapabileceğimizi açıkladık. Hemen sağ kısma da temsili bir görsel ekleyelim arkadaşlar. Karakterimiz sol kısımdaki bileşenleri desteklemiş olsun. Evet, ne yaptık? Birikim hedefiyle ilgili iki sayfalık bir çalışma yaptık arkadaşlar. Beyaz tahta animasyonu tarzı bir çalışmamız oldu. Aslında şöyle yapalım arkadaşlar.
Oluşturacağımız videoyu İngilizce olarak oluşturalım. Hemen DeepL'a geliyorum ve buradaki metinleri DeepL yardımıyla İngilizceye çeviriyorum arkadaşlar. İkinci sayfamıza gelelim. Evet, ne yaptık? Hemen İngilizceye bu iki sayfamızı çevirmiş olduk arkadaşlar. Bunda da yapay zeka kullandık. Çeviriyle ilgili hatalar olabilir. Buradan alternatifleri kontrol ederek düzeltebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu örnek bir video. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunları kaydediyorum. Hemen indir diyorum. PNG formatında bilgisayarıma kaydediyorum. Aynısını mobil cihazda da yapabiliyorsunuz. Bilgisayarınız olmayabilir. Üzülmeyin arkadaşlar. Mobilde de aynılarını yapabiliyorsunuz. Şimdi ana sayfa diyorum ve tasarım oluşturundan tekrar YouTube videosu bölümü diyorum arkadaşlar. Az önce kaydettiğim iki çalışmayı hatırlıyorsunuz. Onlar bir köşede duracak arkadaşlar. Şimdi buradan sol kısımdan uygulamalar diyorum. Uygulamalar aramalarına Speed Paint yazıyorum. Hemen buradaki uygulamayı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada uygulamaya ait bir çalışma sayfası çıktı. Hemen buradan Choose File diyerek indirdiğim görsellerden ilkini buraya ekliyorum arkadaşlar. Ben burayı 60 FPS olarak belirleyeceğim. Hemen burayı 10 olarak ayarladım. Burayı 0 bıraktım arkadaşlar. Bu tiki de işaretledim arkadaşlar ve bir de fade out efekti istedim. Şimdi Animate Image diyorum. Arkadaşlar, yapmış olduğum çalışmayı şimdi animasyona çevirmeye başladım. Birazdan göreceğiniz çalışmayı yapabileceğiniz uygulamalar gerçekten uçuk fiyatlarda arkadaşlar. Ancak Canva'nın uygulama eklentisi bizlere bu hizmeti sunuyor ve üstelik Canva Premium planını isteyenler için de gerçekten çok cazip fırsatlar sunuyor. Evet arkadaşlar, ilk videomuz hazır. Birazdan izleyeceksiniz, merak etmeyin. Şimdi ikinci sayfamıza geçiyorum. İkinci çalışmamı buraya yüklüyorum arkadaşlar. Ayarları aynı şekilde bırakacağım ve Animate Image diyorum. Ve gördüğünüz üzere videomun ikinci bölümü de hazır arkadaşlar. Hemen bunu ekrana yayıyorum. Şu şekilde çalışma tahtamla eşitliyorum arkadaşlar. Şimdi en başa gelelim ve izleyelim. Bakalım ne yapmışız. Dostlar, gördüğünüz üzere bir beyaz tahta animasyonu çizmiş olduk. Şimdi ne kaldı? Bu çalışmaya bir seslendirme eklememiz kaldı arkadaşlar. Dilerseniz buradan yine uygulamalar bölümünden text to speech araması yaparak buradaki uygulamayı kullanabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Buradaki seslendirmeler benim çok hoşuma gitmiyor. Geliştirilmesi gerekli arkadaşlar. Bu yüzden yine Eleven Labs'i kullanacağız. Eleven Labs'e geldim arkadaşlar. Buradan yine benim beğendiğim bir ses olan Marcus'u buraya ekledim. Google Bard'a geldim. Hemen başlangıçtaki şu cümleyi alıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Buraya geldim. Devamına yine ikinci bölüme eklemek adına şuradaki cümleyi aldım. Kopyaladım ve buraya yapıştırdım arkadaşlar. Bunları yine DeepL'da çeviriyorum. En başında Türkçe başlayıp sonrasında İngilizceye çevirdiğimiz için DeepL'a tekrar geldim ve bu alanı silip buraya yapıştırdım arkadaşlar. Şu anda İngilizce versiyonu hazır.
Generate diyorum arkadaşlar. Çok fazla zaman kaybetmeden buradan çalışmamı indiriyorum. Şimdi burada iki ihtimalimiz var arkadaşlar. Canva'da da biliyorsunuz buraya ses ekleyebiliyorsunuz ya da daha kolay olur diyorsanız CapCut'ta da bunu yapabiliriz. CapCut değil, herhangi bir video düzenleme uygulamasında da bunu yapabiliriz. Ben pratik olduğu için sizlere CapCut'ı göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle indirdiğimiz sesi CapCut'a ekleyelim arkadaşlar. Hatta timeline bölümüne de ekleyelim. Paylaş diyelim, indir diyelim ve MP4 formatındaki bu çalışmamızı da bilgisayarımıza indirelim. Bu arada YouTube'dan da ses kitaplığından müzik indirebiliriz arkadaşlar. Aramalar kısmına motivasyon yazalım. Beğendiğimiz bir müziği indirip CapCut'a geri dönelim arkadaşlar. Bu arada Canva'da oluşturduğumuz videomuzda inmiş oldu. Hemen bu iki çalışmayı alıp CapCut'a ekleyelim arkadaşlar. Hemen şöyle indirilenlerden müziğimizi de ekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra video ve sesleri birleştirmekte. Hemen şöyle görüntü ve sesleri birleştirelim arkadaşlar. Videomu düzenlemeye başlıyorum. Hemen burada sesim bittiği için görüntünün bu kısmını kesiyorum. Burada görüntü ve seslerin birbirini zaman olarak tutmadığı durumlarda videonun hızını arttırarak ses ve görüntüyü eşitleyebiliriz arkadaşlar. Ben birazcık şöyle videonun hızını arttırıyorum ve sesimle aynı orantıda bitmesini sağlıyorum. Fazla kısımları kesiyorum arkadaşlar. Şimdi müziğimizi ekleyelim. Müziğimizin sesini epey bir kısalım. Müziğimizi de videomuza göre keselim arkadaşlar. Şimdi birlikte bir izleyelim. Bakalım nasıl bir video haline gelmiş.
Saving money is the first step to gaining financial freedom and realizing your dreams. Saving allows you to secure your financial future.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir beyaz tahta animasyonu oluşturmuş olduk. Biliyorsunuz YouTube'da bu tür animasyonlar fazla izlenenler kategorisinde. Türkiye'de de örnekleri mevcut. Yabancı dilde de fazla izleniyor arkadaşlar. Şimdi işi biraz daha geliştireceğiz ve bir tahtaya yazı yazma ses efekti ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şurada yazma işi bittiği için ses efektini buraya kadar kullanacağım. Buradan da hemen şu şekilde ikinci çalışmaya geleceğim ve ses efektini tam yazma olayının bittiği yerde yine kesmiş olacağım. Evet, bu da burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olmuş.
Saving money is the first step to gaining financial freedom and realizing your dreams. Saving allows you to secure your financial future.
Yaptığımın aynısını yapmaya çalışmayın, mutlaka geliştirin arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.